1962 Söğüt doğumluyum. İlk öğretimimi Söğüt'ün Çaltı köyünde tamamladım. Orta öğretim ve lise hayatım İstanbul'da geçti. 1984 yılında da İstanbul'da İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümünden mezun oldum. Mezun olduktan sonra 2 yıl ticaretle uğraştım. Daha sonra Amasya'da Amasya Lisesi'nin tarih öğretmeni olarak göreve başladım. 6 ay sonra da 19 Mayıs Üniversitesi Amasya Eğitim'de öğretim görevlisi olarak 8 yıl görev yaptım. Ailevi bir sebepten dolayı memleketime dönmek durumunda kaldım. 1994 Eylül ayında Söğüt'e dönüş yaptım. Döndükten sonra da Söğüt'te Anadolu Lisesi'nin baş muavinliği görevini yürüttüm. Bu görevi yürütürken 1998 yılında Söğüt'te bir belediye başkan adayı arayışımız oldu ve aday bulabilmek için değişik arkadaşlara teklif götürdük. Bunlardan bir tanesi de Eskişehir SSK Bölge Müdürü Hasan Türbedar'dı. Hasan Bey, Devlet Bey'in de hasbelkader askerlik arkadaşı. İşte Ankara'ya gittik ki Devlet Bey kendisine bir telefon açarsa onu aday yaparız, şansımız olur diye düşünüyorduk. Gittik Ankara'ya, biz aday bulmaya gittik. O zaman Devlet Bey dedi ki, niye dedi başka isimlerle uğraşıyorsunuz, sen niye aday değilsin dedi. Ve ben böylece Söğüt'e belediye başkanlığına aday oldum. Tabii o tarihlerde Söğüt'te böyle bir oy potansiyelimiz yoktu. Kazanma ihtimalimiz çok zayıftı. Fakat Cenab-ı Allah kısmet edecekse bir şekilde o dönüyor, dolaşıyor, geliyor, sizin önünüze konuyor. 1999-2004 döneminde belediye başkanlığı görevini ifa ettim. Bu arada şunu belirtmek isterim. Bizim buralar, yani Bilecik, gerçekten çok ulvi topraklar. Kuruluş ve kurtuluşun beşiği olan yerler. Gerek Ertuğrul Gazi Han, gerek Şeyh Edebalı Hazretleri, Dursun Fakı Hazretleri'nin meftun olduğu bir bölge. Bozüyük, Metristepe istihkamları çok önemlidir. Gerçekten kurtuluşun beşiği denilebilecek kadar önemli bir noktadır burası. Eğer o savaşlar, o İnönü muharebeleri kaybedilmiş olsaydı Allah muhafaza belki Türkiye Cumhuriyeti doğmazdı. Bu yüzden bu topraklarda hizmet etmek herkese nasip olmuyor. Cenab-ı Allah Söğüt'te belediye başkanlığı yapmayı bana nasip etti. 2004'te tekrar aday olduk. 2009'a kadar seçildik ve 2009'a kadar görev yaptık. 2009'da bir talihsizlik yaşadık, seçim kaybettik ama 2014'te Söğüt halkı tekrar bizi tercih etti ve 2019'a kadar belediye başkanlığı görevini yürüttüm. 15 yıl fiilen Söğüt'te belediye başkanlığı yapmış oldum. Bildiğiniz gibi İYİ Parti kurucusuyum. İYİ Parti'nin A serisi 0001 nolu üyesiyim. Neden diyeceksiniz böyle oldu? Sağ olsun Musavat Dervişoğlu o gün bize rozet takılacaktı. Dedi ki ilk üyelik Söğüt'e yakışır dedi. Böylece biz ilk üye olmuş olduk. Belediye başkanlığım bittikten sonra da partinin genel idare kurulu üyesi olarak görev yaptım. Hala yapmaya devam ediyorum. 3,5 yılda yine hem genel idare kurulu üyesi hem de teşkilat başkan yardımcısı olarak partide görev üstlendim. Bu son kongrelerde de kongre ve seçimlerden sorumlu komite üyesiydim.